yirmi üç Nisan iki bin on. Dünya bir ruhu daha karşılıyor. Doğum anında gökyüzü, Mattia'nın kaderini kodluyordu. Natal Güneş Boğa'da. Katsayısı, eksi bir. Boğa güneşi, değişime direnen ama sabit bir ruh verir. Natal Ay Aslan'da. Katsayısı, artı dört. Bu yerleşim, sevgi dolu bir yürek ve duygusal liderlik verir. Natal Merkür Boğa'da. Katsayısı, eksi bir. Düşüncelerde inat, değişime kapalı bir zihin yapısı verir. Natal Venüs Boğa'da. Katsayısı, artı altı. Bu, aşkı derin yaşayan, para kazanmayı bilen bir ruh demek. Natal Mars Aslan'da. Katsayısı, eksi üç. Fevri hareketler, öfke patlamaları, kontrolsüz enerji demektir. Natal Jüpiter Balık'ta. Katsayısı, artı iki. Bu şefkatli, sezgisel, inançlı bir ruh verir. Natal Satürn Başak'ta. Katsayısı, eksi bir. Fazla analiz, kaygı, işte zorlanma bu yerleşimde gizli. Natal Uranüs Balık'ta. Katsayısı, eksi bir. Sosyal kopukluk, teknolojiyle yabancılaşma yaşanabilir. Natal Neptün Kova'da. Katsayısı, artı dört. Yaratıcılık, sezgi ve ruhsal derinlik çok yüksektir. Natal Plüto Oğlak'ta. Katsayısı, eksi bir. Güç takıntısı, kontrol arzusu ve yıkıcı deneyimlerle yüzleşme. Mars ve Plüton'un düşük katsayısı, tehlikeye açık yapı. Ay ve Venüs'ün yüksek katsayısı, sevilmeyi bilen bir yürek.
Neptün'ün yüksek katsayısı, rüyalarında bile yol bulan biri. Jüpiter, iyilik dolu inançlara sahipti. Merkür ve Satürn, zihinsel baskılar ve görevler arasında sıkışmışlık. Uranüs, kendini hep yabancı gibi hissetmiş olabilir. Güneş, sabit kalan, kolay değişmeyen bir karakter. Gezegenler bir kişinin ruhunun haritasıdır. Mattia'nın haritası, hem ışığı hem de gölgeyi taşıyor. Ve o artık yıldızlarda. Gökyüzünde bir iz bıraktı. Peki, doğum haritası tek başına yeterli mi? Astrolojide her şey bir bütünün parçasıdır. Doğduğunuz gün elbette önemli. Ama doğum saatiniz yükselen burcunuzu, yani hayata bakış pencerenizi belirler. Bu pencere, size bakanların sizi nasıl gördüğünü anlatır. Çevrenizdekiler de sizi değiştirir. Yalnızca doğum anınız değil, yanınızda kim olduğu da önemlidir. Sevdiğiniz kişinin burcu, birlikte olduğunuz insanların elementleri. Su, hava, toprak ya da ateş. Karakterinizin hangi yönü parlayacak, hangisi sönümlenecek? İşte bunu çevreniz belirler. Ama unutmayın, öz aynı kalır. Astrolojik etkiler değişken olabilir. Yükselen burcunuz farklı bir maske taktırabilir. Çevreniz sizi şekillendirebilir. Ama özünüz, yani çekirdekteki karakteriniz hep sabit kalır. Gezegenler ne anlatırsa anlatsın. Siz, kendiniz olmaya devam edersiniz.